Yüksek site aidatları özellikle İstanbul'da çok sık gündeme gelen bir tartışma konusu. Önemli bir adım atıldı bununla ilgili. Daha önce duyurmuştuk haberini. Detaylar artık daha net. Düzenlemenin hayata geçmesinden de artık çok az bir süre kaldı. Peki ne değişecek? Nasıl çözülecek sorun? İşte ayrıntılar.
Üç bakanlığın birlikte çalıştığı düzenlemeyle ilgili hazırlıklar tamamlanmak üzere.
Yöneticilik vazifelerini kötüye kullanan, işte bu mafyatik yönetim anlayışı dediğimiz insanları mağdur eden yetkisiz yöneticilerin de önüne geçmiş olacağız.
Peki ne değişecek? Düzenlemenin dikkat çeken başlıklarından biri KDV indirimi.
Yöneticiler hizmet faturalarında %18 KDV'li alıyoruz. Devletimiz de şu anda bu çalışmanın içerisinde %18 olarak almış olduğumuz hizmet faturaları %1'e inerse bunlar site aidatlarına yaklaşık %20 oranında azalma meydana gelecek. Yani düşecek.
Özellikle büyük şehirlerde bazı büyük sitelerde sergilenen mafyatik düzen de ortadan kalkacak.
Yeni düzenlemeyle birlikte artık herkes site yönetemeyecek, bazı şartlar aranacak. O şartlardan biri de adli sicil kaydının temiz olması. Ayrıyeten de yönetici adayından hem saha tecrübesi hem de mali bilgileri de talep edilecek.
Bir sitenin %70'lik bölümü personel giderleri. Asgari ücrete artışlar olunca yönetici de buradaki asgari ücret artış oranlarını site aidat avanslarına uygulamak zorunda kalıyor. Dolayısıyla yöneticilik faaliyetleri tamamıyla uzman, profesyonel kişiler tarafından hazırlanacak bu süreçten sonra.
Site yönetimleri bakanlık denetiminde olacak ve site yöneticisi kat malikleri tarafından atanamayacak.
Tesis yöneticileri lisanslaşacak. Bu sayede yapılacak kanun çalışmalarında özellikle 2 yıl üst üste görev yapan yönetici tekrar göreve seçilemeyecek.
Fahiş aidatların önüne geçebilmek için yönetim şirketleri Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından denetlenecek. Ne kadar aidat toplandı, nereye ne kadar harcama yapıldı? Hepsi bakanlık tarafından incelenecek ve böylelikle de site yönetimleri istediği gibi harcama yapamayacak.
Dolayısıyla herkes gelişi güzel bir aidat talep edemeyecek.